Tek yönlü yol veriyor. Burada benim binam. Burada oturuyorum ben. Benim hastam inmeyecek, eşyam inmeyecek ya. Ya trafik rahatlatıyor. Nasıl rahatlatıyorsun? Daha çok yapıyorsun ya. Her ailenin bir sorunu olacak. Bu yola inecekler ya. Olmaz. Burada yol tıkanmıyor ki zaten. Işık var. Işıktan sonra gidiyor. Nedir yani yol tıkanma burada? Eğer kaymakamlığın önünde rahatlatma yapıyorlarsa bu yoldan aşağıya verecekler kardeşim.
Sen misin abi yetkili?
Yok yok kardeşim.
Ha, tamam. Ha, tamam. Özür dilerim. Ha, yetkili bekliyorduk da hala gelecek.
Yok gelmez.
Ha, hala gelecek.
Gelmez onlar.
Yetkili bekliyoruz da.
Kim ya bu kadar insan içinde yok mu bir tane yetkili karar verecek?
Karar alınır. Tamam. Kararı aldınız mı?
Yok kardeşim yok.
Kimse yok.
Kararı aldınız mı?
Yok emir kulu bunlar. Bunlarda bir suç yok. Bunları da bize buraya yaptır ki gelmiş bunlar.
Karar alın.
Bunların suç yok.
Halka sorulur. Böyle bir şey yok. Ben de bak Şişli Belediye Meclis üyeliği yaptım zamanında. Ama bu böyle olmaz. Karar alınır. Karar alınmamışsa bu yapılamaz buraya.
Bu kadar halk indirmek.
Vatandaşa sorulur.
Bize yer gösterebiliyor musunuz arabamızı bırakabilecek?
Burası E5 değil.
Var mı?
Kafasına göre getiriyor, takıyor.
Var mı bize burada arabamızı bırakacak yer gösterebilecek?
Yukarıya da takmış kafasına göre.
Vallahi ben yaptım oldu ya.
Bu iş yok ya. Böyle masa başında oturup da insanları eziyet etmek olmaz.
Kardeşim o zaten burada şeyler koydular zaten cezasını yazıyorlar.
Şu vatandaşın ayrına bir şey olsa böyle milletle karşı karşıya gelmezler. Demek ki vatandaş istemiyor. İstemiyorsa yapmayacaksın.
Kaymakamlığı rahatlatacaksan kaymakamlığı al rahat bir yere götür. Ayıp ya.
Buradaki insanların zaten
Böyle bir mantık var mı?
Ben 50 milyar araba alacağım.
böyle bir sorunu var.
Var mı?
O arabayı sokacak yer bulamayacağım.
Habire geçir birader.
Ben burada kaldırım parası vereceğim. Burada yaşayacağım. Burada 5 tane birhane burada gelecek, her yeri çekecek. Oldu be, ne güzel İstanbul. Yaptım oldu, öyle bir şey yok abi.
Abi tek yönlü yolun niye ikiye bölüyorsun ki sen? Bu tek gidiş yol.
Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok ya.
İkiye niye bölünüyor ki bu yol?
Trafiği rahatlatacak. Var mı böyle bir mantık?
Ha?
Sen bana yer gösterirsin, dersin ki arkadaş arabanı buraya çekeceğiz.
Bize yolun bu hali yetmiyor abi, bu hali.
Ondan sonra ne yapıyorsan yap.
Bize yolun bu hali yetmiyor. Sen bir de bölüyorsun burayı ikiye. Oh! Her gün kavga edelim burada milletle. Ya?
Ya buradaki insanlar nasıl yaşarsa yaşasın.
Öyle bir şey yok ki ya. Bu işler böyle otur masa başında bunu böyle yap, onu öyle yap.
Olmaz böyle, olmaz. Akşamdan sabaha karar verip de gelip bir şey olmadan bunlar takılmaz.
Ya buradaki aileler hasta mı indirmeyecek, eşya mı indirip indirmeyecek?
Olmaz böyle.
O zaman gene tıkayacak kardeşim bunu ya.
Bak her yer iş yeri burada.
Olmaz böyle bir şey.
Ya bari düzgün yapın be. Hani her şeye geçtim, bari düzgün yapın be.
Tepki de göster.
Herkese bir oynar var. İster ne? Çocuklar
Ya oğlum burada sıkışma yok kardeşim ya. Ben burada yaşıyorum. Burada oturuyorum ya. Burada sıkışma yok. Işıklardan sonra akıp gidiyor. Bize söyledi ki kaymakamlığın orada dönüşte ışıkların orada sıkışma oluyor. Orayı yapmak için buradan yol vereceğim ya.
Uygulama yapmayın dedi. Olur. Zaten önce otopark sorunu çöz, akış ondan sonra tek uygulama doğru. Ama otopark sorunu yapacaksın.
Yok canım, ondan sonra nereye koyacak araç?
Yüzlerce araç var.
Yok hayır, anlamadım. Yazık bana son saate patlatacak gibi. Buradan konser gibi. Oradan kenara geç. Tamam. Bak o aradan gidip çıkamıyor.
Ben söyleyeyim, kim üstüne alıyorsa.
Sayın Başkanım, burada bu tek yön uygulamasında araçlar anladığım kadarıyla artık esnaf mal indirip indiremeyecek, park edemeyecek bu uygulamayla. Bu uygulama hakkında ne demek istersiniz?
Şimdi Hoca Ahmet Yesevi Sokak zaten tek yönlü akış bir sokak. Adliyeden başlayıp işte Veli Efendi'ye akan bir sokak. Tabii burada sağ tarafta park ediyorlar araçlar. Sol tarafa park etme yasağı var. Zaten bunun işte kameraları tespit edilen vatandaşlar cezalar kesiliyordu. Şimdi yolun ortasında düşünen bu babalarla beraber sol tarafa araçlar park ediyor. Trafiğin akışkanlığı rahatlayacak ama esnaf vatandaş mağdur olacak. Şimdi burada mal indirip bindiren fırınımız var, konfeksiyonlarımız var, işte diğer iş yerleri var. Bu insanlara bir de akşamları burada park sorunu var.
İşlerinden geldiler, araçları evlerine park ettiler. Akşamları bu araçları koyacak yer yok. Bu sokakta, 75'e bir sokakta otopark sorunu çözmeden böyle bir uygulamanın yanlış olduğunu biz belediye yetkilerine bildirdik. Başkan yardımcısına da paylaştım Zafer Bey'le de bu konuyu. Tabii bu konuyu keyfi bir karar olarak alıyorlar. İlk önce otopark sorununu çözelim, bu uygulamaya da geçelim. Vatandaşın aracını bırakacağı alan yok. Önce bu alanları yaratalım, ondan sonra uygulamaya devam edelim. Doğru bir uygulama belki ama zamanı yanlış. Otopark sorunu çözmeden böyle bir uygulama yapılamaz.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Siz bu sokakta mı oturuyorsunuz? Esnaf mısınız?
Evet.
Siz ne demek istersiniz bu konuyla ilgili?
Biz meclis üyesinin söylediklerine katılıyorum. Yalnız burada bu uygulama yapılmadan önce burada oturan sakinlerle görüşülmesi gerek. Bunların görüşleri alınması gerek.
Evet.
Buradaki esnafın görüşleri alınması gerekiyor. Burada vatandaş, esnaf bir eşya getirdi, malzeme koyacak. Bir saat malzemesi indirecek burada. Bu yol kapalı mı kalacak o zaman? Sadece akışı buradan veriyorsun. Bura kapandığı zaman ne olacak?
Ne yaptılar Zeytinburnu?
Bana göre bu uygulama tamamen şu anda yanlış.
Anladım.
Tamamen yanlış.
Peki, teşekkür ederim.
Benim hastam gelecek, eşyam gelecek eve. Bunlar indirip kaldırmaya kadar ben bu yolu kesmek zorundayım. Ne olacak o zaman? Gene tıkanmayacak mı bu yol?
Bu uygulamayı doğru bulmuyorsunuz.
Uygulamayı doğru bulmuyorum şu anda. Vatandaşta paylaşılacaktı bu uygulamadan önce.
Görüntümüzü biz çekiyoruz ama. Bunlara kapatacaksın kendi kapılarını esas. Benim akşamdan akşama arabam koyarım bir yere. Sizi 24 saat çekiyorum. O orada yatıyor, camdan bakıyorlar, onlar orada ayrı yatıyorlar.
Hadi biz yaptık, gidiyoruz. Haydi, haydi. Amirimiz çağırıyor. Bize gidiyoruz diyor. Hadi bakalım, hadi. Bitmiş iş. Hadi, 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 yürü, yürü. Hadi, amirimiz işini bitiriyor. Hadi, hadi bakalım. Hadi. Yaz, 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 karışımlara. Hadi amirim bitti. İşim bitti. Sizin göreviniz buraya kadar bitti.
Bizde işimiz yok kardeşim, bize gelme. Kesinlikle hiçbir davamız yok. Ya size soran başkan mı? Başka kesinlikle. Kesinlikle. Bunu biliyorsunuz. Seçim var. Biliyorsunuz. Geldiği zaman oyunu alır bakalım. Belki benim arkadaşım. Belli olur mu?
Alın da adamlarınızı gidin ya.
İyi ben sökeceğim onları.
İş yaptınız zaten. Bağırsak da yaptınız. Çağırsak da yaptınız yani.
Tamam bittiyse sökelim.
Şey, alın adamlarınızı bari.
Sökelim oğlum bittiyse.
Akşam da yarın gelin bunları buradan alın. Söküyorum yarın alın.
İster akşamdan al ister yarından.
Plastikçiler toplamadan alın yani. Mal mı? Yaşıyoruz abi. Ama biz yaşıyoruz. Asıl mallarımız yaşıyoruz abi. Burada o insanlar, bak burada bu sizin yaptığı ya bu düzensizlik yüzünden burada insanlar huzursuz, sıkıntılı. Bak burada bir tane yaşıyor musunuz? Biriniz sokakta yaşıyor musunuz? Saniye yok. Bir sen beni dinle abi, ben seni dinle. Siz burada yaşamadığınız için çekilen sıkıntıyı bilmiyorsunuz. Bak burada bu kadar insan var. Ama bu laf anlatıyorlar abi. O zaman tamam konuşmayalım gerek yok.
Sıkıntı nedir diye sorun diyorum abi.
Sıkıntıyı sordu söyledik.
Sıkıntı
Sıkıntı bunları buraya koymayacak.
Ama
Olaya mı geldin? Peki bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Bunu yaparken bana sorular mı? Bak bir şey söyleyeyim. Şunu yaparken bana sordular mı? Bana sormadıysa ben bunu yaparken kime sorayım?
Sana sormamış olabilir.
Bak güzel abicim bana bir cevap ver. Bak mantıklı olarak bana bunu yaparken sordular mı? Sormadıysa ben de diyorum ki ben de bunu yaparken kimseye sormam. Bitti.
Şöyle bir şey
Dayatma yok.
Bak şöyle bir şey. Şurada bir dilekçe yazarsın.
Ha, kimse dikkate almaz. Bir taraftan olur bir taraftan olur.
Bak beni belki kararsız olur.
Burası hukuk devleti diyorsun.
Hep beraber gidersiniz.
Bak ben 200 tane bir dilekçe topladım kapansın diye. Kim aldı abi?
Dinlerler.
Kim aldı abi?
Ya boşuna konuşuyorsunuz ha. Bir susun.
Niye burada bir tane muhatap yok? Sen buradasın Niye biliyor musun?
Evet, kimle
Çünkü seni gönderiyor benimle karşı karşıya getiriyor.
Niye karşı karşıya Tamam sen beni niye karşı karşıya?
Öyle işte dilekçe yazılmıyor. Dilekçe yine yazılacak ama bu iş dilekçe yazılıp çözülseydi ne dilekçeler yazıldı buraya? Ne dilekçeler? Hangisi yapıldı? Ne dilekçeler?
Hayır oldu. Bakın buraya şey asıldı mesela. Bakın
Yapılan dilekçelerin onda bir yapılsa
Çözüm için hiçbir şey yok.
Millet bu kadar ayaklanmaz.
Hiç kimseye bir faydası yok. Faydası olmayan bir şeyi buraya dayatma.
Bu da çözüm olmaz kaldırdılar.
Bak abi trafik polisi buraya insanları çekip ceza kesecek 2 gün sonra.
Peki o zamana kadar bu çözüm
Burası çözüm olmadı. Peki bu kadar insan ne olacak? Bunun mağduriyetini kim giderecek?
Ya ben de söylüyorum yani bunun yöntemi böyle değil.
Ne yapalım güzel kardeşim? Bir tane muhatap gelsin.
Ya dilekçeye bakmazsa, dilekçeye bakmazsa.
Muhatap buraya gelecek tabii ya. Nereye gelecek başka dayı? Muhatap buraya gelecek. Buraya gelecek tabii muhatap. Nereye gelecek?
Gelecek tabii ya.
Gelecek derdini anlatacak.
Niye? Oy zamanı.
Benim derdimi dinleyecek, kendi derdini anlatacak. Benim derdimi dinleyecek, kendi derdini anlatacak.
Telefona cevap vermiyor ya.
Var Telefona niye çıkmıyor?
mı ya?
Bağlanıyorum.
He? Sandığı boş ver. Burada.
Sandık da gelecek o zaman görecek o başkan problemi.
Her şey yerinde zamanlı. Burada çözülür.
Onun kokusunu alamayacak.
Yok, burada çözülür.
Yemek içmek yok öyle bedava.
Sandıkta mandıkta bekleyemez.
Şimdiye kadar aldılar ne oldu? Hala versin işte. Buranın insanlarını versin. Belediye başkanı yapmış.
Versin hesabını. Yol benimse geçirmiyorum kardeşim. Bitti.
Yol altı.
Bitti.
Biziz.
Evet, bu kadar bitti.
Madem o buraya koyuyor çekmiyorsun diyor. Ben de diyorum ki geçmiyorsun kardeşim. Hadi bakalım. Eğil bir yandan değil.
Abi beni de çek, beni de. Kameraya
Benim araba şimdi ara sokakta kaçmıyor. Büyük araba ya.
Her taşının parası benim cebimden çıksın.
Yok ya, başka bir şey yok. Var mı başka?
Biz geçerken
Ne oldu?
Ters döndürüyoruz, geçiyoruz mu?
Tamam ya anne.
Yani bunu zaten bağırıyoruz, ben niye bağırıyorum lan?
Gelsin
Hayır hayır, sağdan gidiveriyoruz, soldan gidiveriyoruz hemen.
Gelsin fen işleri. Anlatsın derdini. O bir de onun ayağına gideceğim.
Ya ben niye gideyim ayağına?
O benim ayağıma gel, ben onun ayağına gideceğim. Vay. Oldu. Başka?
Diyoruz, buraya O
Yok öyle bir şarkı. O gelsin buraya. Ben ne gideceğim oraya? O benim ayağıma gelmeyecek. Vay efendim.
Yok.
Ha, ben gideceğim onun ayağına. Vay.
Güvenlik açısından, trafik açısından.
O geçsin bu geçsin, yok öyle. Kaç kere de orada trafik sıkışık belli, görmüyorlar mı?
Ama susarsan ezer ya.
Görmedi mi sanki? Gördü, niye geliyor?
Burada çalışkanlık yapıyor.
Ya aslında bizim nerede arabalar? Ya şöyle arabalarını kapatalım orayı.
Gel gel onlar gitti.
Ne bu polisler kapasın, niye duruyor ki orada boş boş?
Gelecek. Yapamaz.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Yapamaz. Biraz delikanlı.
Nereye gidiyorsun?
Oturalım
Yemek dağıtıyor, bu geçsin.
Yemek ver hadi defol git, bir daha gelme.
Abi bu geçsin abi. Abi bu geçsin.
Git yemek dağıtıyormuş, bırak millet özünü açlar.
Görüyor mu abi? Demiyor.
Git kenara.
Niye demiyor biliyor musun? Bak niye demiyor biliyor musun? İnsanlar da buraya geldiği zaman fikir olmayacak.
Kamyon musun? Sen bekle, ortala orayı.
Gelecek buraya çökecek. Diyecek. Yok kardeşim.
Yanla orayı şöyle yanla kapat abi.
Konuşalım diyecek. Niye demiyor abi? Çünkü var ya bu işler böyle uzlaşmayla çözülmüyor. Bu işler böyle anca birbirimize böyle karşı karşıya gelerek çözülüyor.
Bir şey söyleyeyim, bunu buraya ne maksatla koyuyorlar? Bana anlatır mısın? Rahat versin. Zaten tek yön. Tek yön burası.
Geçiyorsun ya.
Aptal zannediyorlar milleti.
Rüstem sıkıldı.
9'da çek arabayı buraya, sonra adam ne yapacak? Bunun ucundan
Rüstem darlandı.
Ya kardeşim şunu çek de şunu koy şunu. Şunu koymuş oraya da duba koyuyor.
Saat 9'dan sonra arabayı çekebiliriz. Trafik anası belirli.
Yer yok ki, nereye çıkacak
Hiç önemli değil.
Kaldırıma.
Kaldırma mı çıkacak?
Vallahi çekerim, çeksin atsın, beni ilgilendirmiyor akşam 9'dan sonra.
Merak etmeyin, kaldırmadı 2 gün sonra gelirler demir şeyleri
Aynen kaldırıma da demir
Benim paramı o vermiyor.
döşerler.
koyarlar olur da.
He, onu da kapatırlar.
O zaman
Tabii tabii onu da yaparlar. Yapmayacakları diye bir şey yok ki.
sen susarsan yakında seni onu da yaparlar.
Tabii canım. Bunu da çözün.
Hani koyduğu tabela bak şimdi yeni dikkat ettim. Çok komik ya. 9'dan sonra çekmiyor. Çektikten sonra ne olacak çok merak ettim. Akşam 9'u beklemek lazım aslında.
9'dan sonra geçmeyecek araba burada.
9'u beklemek lazım aslında. Bir bakalım dubaları neden atalım.
9'dan sonra
Ahmet niye? Git al da gel yardıma gel. Sen şurada oturuyorsun ya.
Ne olacak ama şey yapacağın yok. Yapayım ya.
Alo.
İşini böyle.
Hey, ambulans geliyor ambulans.
Allah Allah ya, tamam. Sağ çevirsin açsınlar ya. Açsınlar orasını ya. Ben şeyimi burada yapıyorum. Açsın, açsın şu arabaları, açsın. Tamam açsın ki çıksın ya. Allah Allah. Ben burada bu şeritte yapıyorum. Kapımın önünde yapıyorum ben tam yapacağımı. Niye çevirmiyorum? Niye çevirmiyorum ya?
Neyi çevirmiyor Dursun abi ya?
Ne oldu ki?
Neyi çevirmiyor abi? Neyi çevirmiyor? Ya çek lan git. Çek lan git.
Git deme.
Sen kimin ağzını tutuyorsun? Ha? Sen kimin ağzını tutuyorsun?
Benim babanın senin lan. Babanın ağzına sıçarım seni.
Şu yaptığına utan Dursun abi. Şu yaptığına utan Dursun abi. Şu yaptığına utan Dursun abi. Hiçbir şey değil. Şu yaptığına utan Dursun abi.
Ben dedim konuştum.
Şu yaptığına utan.
Çekilmiyorum lan. Var mı diyeceğim? Çekilmiyorum.
Çok ayıp ya. Çok ayıp.
Bir dakika susun artık ya.
Çok ayıp. Ya ne kadar.
Beyler şu kalabalığı bir dağıtalım. Bak kolay. Beyler. Şu kalabalığı bir dağıtalım ya.
Dağıtamaz.